Arkadaşlar Kral Vezir'in üçüncü bölümü geliyor. Hadi bakalım başlayalım. Kralım su ister misiniz?
Yok.
Arkadaşlar bunu kral yapmayın yeter. iki like atın, iki like. Ben bunu krallıktan ekleyeceğim. Arkadaşlar korona var diye iki bardaktan içiyoruz. Al kralım. Kralım benim. İçebilir miyim kralım?
İyi.
İçmeyeceğim. Aşağı şarkı çağırdım da biliyorsunuz şey var. Değil mi? Arkadaşlar şimdi kral dövme challenge. Gel lan buraya. Hemen. Arkadaşlar biliyorsunuz öteki yer kötü. Biz de burada çekmeye karar verdik. Hadi bakayım. Lan kral! Kralım! Kral! Arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Bunu kral yapmayın yeter. İki like atın. İki like, iki like. Arkadaşlar iki. Arkadaşlar yirmi üç aboneye de az kaldı. Lütfen abone olup like kanala abone olup like atmayı unutmayın. iki like gelirse ben kral olacağım. üç like gelirse bu kral olacak. dört like gelirse de kanala. Evet arkadaşlar kanala abone.
Evet arkadaşlar merhaba, izliyorsunuz.
Geçen geç. Kralım yatın. Yatın. Yatın kralım yatın. Arkadaşlar kral ölüyor. Kralı şimdi ne yapacağım iyi izleyin. Kral. Arkadaşlar kral korktu. Arkadaşlar iki like atmayı unutmayın. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Ve bildirim açmayı unutmayın. Her gün bir video gelecek. Evet arkadaşlar. A- arkadaşlar ben velimini birazcık daha döveceğim. Gel buraya gel. Gel lan. Hı, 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 hı. Temin bu bana ceza yapıştırdıydı. Kralım.
Acımadı ki.
Kralım.
Hanım.
Seni seviyorum kralım.
Ama.
Kralım.
Em, emi ben de bakalım emi.
Bak gel. Sen arkadaşlar kanala abone olun de.
Arkadaş, arkadaşlar bu kanalıma olurum.
Hadi geç. Bir daha. Ay! Su ister misiniz kralım?
İstiyorum.
Ağaçlar dışarıda kar yağıyor. Al. Göstereyim isterseniz. Çekil bakayım. Arkadaşlar dışarıda kar yağıyor. Arkadaşlar neyse biz videomuza devam edelim.
Kuş.
Hı hı. Arkadaşlar buna bir iki like gelsin. Arkadaşlar iki like getirin. Bu çocuk kral olmasın artık ben olayım der. İki bölümdür. Üç bölümdür bu kral oluyor. Aha arkadaşlar düşecek. İn lan aşağı atlasana. Atlamazsan adam değilsin. Atlamazsan adam değilsin.
Arkadaşlar bu çocuk kral adam değil. <laughs> Ha, he.
Emi, Emi kayatı.
Kralım. Sizin ne işiniz var burada? İnsene aşağı.
Emi,
Arkadaşlar like atmayı unutmayınız. Evet arkadaşlar bir milyondan sonra gelelim. Hadi görüşürüz. Bay bay. Arkadaşlar üç like gelsin. Bu kral o, bu kral olacak. iki like atın. Bu kral. <laughs> Ben kral olacağım. Lütfen. Lütfen beni kral yapın. Lütfen. Arkadaşlar üç dört dört like gelir.
Emi.
Arkadaşlar kanala abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz, bay bay. Her gün video gelecek. Hadi görüşürüz. Bay bay.